Merhaba arkadaşlar, kanalımıza arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minecraft oynuyoruz, tamam mı? Hadi gelin bakalım, gelin bakalım. Hadi gelin bakalım, gelin bakalım. Hadi gelin bakalım. Kılıcımız yeter arkadaşlar. Başka bir şey almayacağız. Sadece hayvanları öldürmeyeceğiz. Sadece başka bir şeyleri öldüreceğiz. Mesela çok eğlenceli bir uçma yapayım. Hemen bakın. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Ya uçarım, uçuyoruz. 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 Abi burada koyunlar var. Beyaz koyunlar var. Bakayım siyah olsaydı, be, beyaz olsaydı inekler olurdu. Aa, burada da tavuklar var. Arkadaşlar. Ağaçlar da var. Hemen bir uçalım dedik dağlara. Şu mağaraya girelim mi acaba? Orada kötü bir şey var mıdır? Arkadaşlar o mağara değil. Şu mağarayı göstereyim size. Ana ben onu mağara zannetmiştim. Şöyle merdiven var gibi mağara zannetmişim. Şuraya bir kapı olsaydı. Bak şurada bir kapı olsaydı. Buraya bir girerdim, girerdim, girerdim. Şöyle, şöyle bir tane kapısı olsaydı şöyle. Şöyle. Ben buraya bir ev yapayım mı? Öyle güzel olur bence. Bir, arkadaşlar buraya bir tane güzel bir ayarlama yapacağım. Buraya bir tane ev yapacağım. Şimdi o kadar güzel ev yapacağım ki. Oğlum böyle iş, hayat yok. Yapmayalım ya böyle evler. Dur. Onları takla koyacağız. Takla takla. Ana ben ne de var lan ondan? Arkadaşlar buraya kapı ihtiyacımız var. Hemen kapıyı alalım arkadaşlar. İlk önce. Oyunumuza devam ediyoruz. Kapımız nerede lan? Kapısız ev olur mu la? Hemen şu yok bu kapıyı sev sevdim daha sevdim kapıyı. Ya şu kapatabilirim.
Meşaleye gerek var mı? Var mı? Ya olabilir ya. Biraz koyayım ya. Ya. Arkadaşlar, biz bir adamız. Bakın elimizde bu var, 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 bu var. Elimde şimdi kılıçla gezeceğim. Evimiz ışıklandırdık. Az bir dışarı çıkalım da biz çatımızı bir yapalım. Oğlum çatısı bayağı büyük olacak. Şuralara böyle bir operasyon yapacağım dedim. Ana o ne lan? Üst kata çıkmamız için şöyle bir tane ayarlama yapacağım. Burası balkonumuz olacak arkadaşlar. Balkonumuz. Burası balkonumuz olacak. Biraz küçük balkonumuz olacak ama yine de büyük. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunları koyalım ya. Daha yorulmuyor. Tamam. Şuraya da bir tane kapı ekleyelim. Nasıl kapı ekleyeceğiz? Şimdi şu kapıyı ekleyelim beni. Bak şöyle böyle çok güzel oluyor kapı. Bakın. Bu takta o kadar mis gibi ki. Bak açılıp kapanabiliyor. Bu bizim kapımız. Böyle geri kapı gireceğiz. Böyle kapatacağız. Şuraya bir tane nereden koyalım? Yok, koyalım ya biraz. Buradan da böyle gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Evimize doğru atlayacağız. Kapısını göreceğiz. Böyle böyle uçacağız, uçacağız. Zaten bizim şeyimiz orada. Bu da burada. Çünkü onu görünce bu evimiz burada. Allah hayalette geliyor. Korkuyorum hayaletten geliyor. Kapattım. Arkadaşlar. Şimdi keyif alıyoruz. Şimdi böyle bir ev yaptık arkadaşlar. Ama bayağı çirkin oldu ama bayağı güzel olmuş. Ee, kılıcımı alayım elime, tamam. Biraz daha çıkarayım ya elimden. Şunu bir altalım, elimden açayım biraz. Canım sıkılıyor, ne yapacağız? Bakın elim çok sert. Doğraya doğraya. Bak ağacı bile kırdım.
Bakın ağacı bile kırdım. Ama yakabilirim. Sakın bunu söylemiyorsunuz. Söylesene. <laughs> Hadi size hadi oynayamıza devam. Ama gitsene. Tamam. Biz buradan bir çekilelim. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Uçarak kaç. Hayalet geliyor. Kaç kaç. Kaç. Kaçsana biraz. Hayalet geliyor. Allah. Uyu korkunç. Gör, aralıklardan geçebilir miyim? Çabuk. Şöyle bir kapatalım. Biraz da kapatalım da çıkamazsın. Ya bu çok güçlü. Hayalet gözüküyor. Asla gelir. Şimdi arkadaşlar bakalım geldi mi? Gelmedi mi? Hayalet seni korkutma. Tamam girebilirsin içeri misafir olarak. Tamam geldiniz. Susmadınız. Kılıcım var. Şimdi dur bak. Beni öldü değil mi? Vuramıyorum lan, içinden geçiyorum de. Peki. Bundan korkuyor musun? Otadan korkuyorum abi. Kulağıma sakın asma. Kulağım, kulağım, kulağım. Tamam bak. Abi sözü. Abi sen bu evde dur. Bir sen bu evde dur da. Şöyle bir dur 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 dur. Tamam. Al bak bir şey yapmıyorum. Tamam orada kal. Toprak. O kadar güçsüz. Ama bunları koyacağım. Bunları da koyacağım. Şöyle arkasına şöyle koyalım. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koy koy. Koy koy koy. Koy koy. Koy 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 koy. Kır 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 kır. Kır kır kır. Kır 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 kır.
Evet arkadaşlar patlatıyoruz. Şimdi patlatma günü geldi. Arkadaşlar. Hemen şöyle patlatalım. Nerede? Dur neredeydi? Nerede? Tamam. Çakmak nerede? Tamam ya. Niye unutuyorum bir şey? Tamam. Şimdi bu ışıklandıralım burayı. Işınlandıralım. Ama burada meşalem yok da. Hemen şöyle. Böyle böyle koyalım. Koyalım. Döşe. Döşe. Döşe, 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 döşe. Döşe, döşe. Evet oldu ne kadar döşe, döşe. Döşe, döşe. Döşe, döşe, döşe. Şöyle gel. Kapat. Kapat. Döşe. Döşe abi. Döşe. Döşe. Tamam. Kırıyı döşedik. İnşallah bana yardım edersin değil mi? Şimdi patlatacağız. Patlat patlat. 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 Oğlum neredeyim lan ben? Ana her yer karanlık. Yıkamıyorum. Yıkamıyorum. Uçuyorum. Hayatımı kurtar. Ee, Bir, iki. Tamam. Aşağı doğru kaz. Çok az kazıldı. Bir tane şey koyalım. Koyalım. Tuzak kapısı, tuzak kapısı. Tamam, tuzak kapısı nerede? Tamam, tuzak kapısı buldum. Ama ateş söndü yine. Tuzak kapısı şuraya koy. Tamam. Yeter tamam, şimdi aşağı atlayalım. Tuzak, tuzak kapısını kapatmadım. Tuzak. Tamam kapattım. Tamam hadi. Bir hiç fark etmeyecekler. Yakalım burayı. Yak. Kır. Hemen aşağı koy koy.
Şöyle bir tane merdiven yapalım. Koy koy koy. Merdiven. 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 Saklanıyorsun ya. Merdiven. İsteme. Dog. Hadi yukarı. Çıkalım. Aşağı. Oğlum niye bunu koyuyorsunuz? Dur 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 dur. Nerede? Tabela nerede tabela? Burada nerede? Hemen şuraya koyayım. Al. Sakın buradan geçme. Yoksa ölürsün. Ve hayatını kurtaramazsın. Ve ben burada ölmüştüm. Ama sen de öleceksin. Sakın buradan geçme. Seni seviyorum. Hadi anne. Tamam mı? Anne seni seviyorum. Hayatımı kurtardın benim. Hadi bay bay.